Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem büyüklerim, sevgili kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun inşallah. Rabbim bu kıymetli anın faziletinden ve bereketinden istifade etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Geçen haftaki vaazında Sayın Müftümüz zekat konularına başlamıştı. Ancak bugün yurt dışında bulunması nedeniyle onun bıraktığı yerden inşallah biz elimizden geldiğince konuyu devam ettirmeye çalışacağız. Zekatı verebileceğimiz ve zekatı veremeyeceğimiz kişiler nelerdir? Zekatımızı verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bugünkü dersimizde inşallah bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Zekat konusu çok hassas bir mevzu. Sadakalardan bunu ayırmamız gerekiyor. Sadakalarda Müslümanın biraz daha rahat davranması, biraz daha farklı hareket etmesi mümkünken, zekatta Cenab-ı Allah çok ince bazı detayları bizlere bildirmek suretiyle dünyada bir dengenin korunmasını sağlamaya çalışıyor. Bu yüzden de zekatımızı verebileceğimiz sınıfları, kişileri Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah tek tek belirtiyor. Bunları biz Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde görebiliyoruz. Orada Cenab-ı Allah şu şekilde buyuruyor. Estaizu billah. İnnemes sadakatu lil fukara Muhakkak ki sadakalar, yani zekatlar fakirler içindir. Vel mesakin, ve düşkünler içindir. Vel amiline aleyha, ve zekat toplamakla görevli olan kişileredir. Vel müellefeti kulubuhum, kalpleri İslam'a ısındırılacak olan kimseler içindir. Ve fir rikab, köleler içindir. Vel garimin, borçlular içindir. Ve fi sebilillah, ve Allah yolunda verilmelidir. Ve ibnis sebil, ve yolda kalmış olan kişiye verilmelidir. Ferizaten minallah. Allah'ın saydığı bu hüküm Allah'ın bir farzıdır, bir emridir. Vallahu alimun hakim. Muhakkak ki Allah her şeyi hakkıyla bilen, hüküm ve hikmet sahibidir. Burada Cenab-ı Allah sadakalardan bahsediyor. Ancak ayetin sonunda Allah'ın emridir, bu Allah'tan bir farzdır ifadesine yer verdiğinden ötürü biz burada kastedilenin zekatlar olduğunu anlıyoruz. Ve Cenab-ı Allah bize burada zekatı kimlere verebileceğimizi açıklıyor. Birincisi fakirler. Kimdir fakirler? Nisap miktarı malı bulunmayan kimsedir. Fakir. Çalışıyordur. Belki belli bir miktar kazanıyordur. Ancak nisap miktarı bir mala sahip değildir. Dinimize göre bu fakirdir. Ve buna zekat vermemiz mümkündür. İkinci sınıfta Cenab-ı Allah düşkünleri sayıyor. Düşkün, fakirden de daha muhtaç olan bir insana deniliyor. Yani Onun hiçbir şeyi yoktur. Fakir olan bir insanın en azından temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir imkanı vardır. Ancak düşkün olan birisinin, burada ayette ifade edilen düşkün olan birisinin o temel ihtiyaçlarını karşılayacak bile bir imkanı söz konusu değildir. Bu yüzden Cenab-ı Allah ikisine ayrı ayrı bir kalem ayırıyor. Hem dikkatimizi çekiyor, hem fakirlere, muhtaçlara, düşkünlere ne kadar önem vermemiz gerektiğini burada ayette iki sınıf ayırmak suretiyle bizlere Cenab-ı Allah hatırlatmaya çalışıyor. Üçüncü sınıfta Cenab-ı Allah vel amiline aleyha buyurmak suretiyle zekat işinde çalışan memurlara da zekatın verilebileceğini söylüyor. Yani zekatı toplamakla görevli olan, zekatı zenginlerden alarak fakirlere ulaştırmakla görevli olan memurlar, görevli kişilere zekat verilebilir. Çünkü onlar vakit ayırıyor, zamanlarını bu işe yatırıyor ve muhtaç insanların, fakir insanların istifadesi için uğraşırken Allah onları da garanti altına alıyor. Cenab-ı Allah onlara da bir pay ayırıyor. Vel müellefeti kulubuhum, kalbi İslam'a ısındırılacak olan kişiler. Örneğin birisi Müslüman olmuştur. Ancak tam olarak İslamiyet'i henüz benimsememiş. Müslüman olduğunu söylüyor ama daha tam olarak hazmedememiş. Zengin olsa dahi, malı mülkü olsa dahi buna zekat verilebileceği kabul ediliyor. Başka, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz zamanında Müslümanlara çok şiddetli baskılar vardı. Müslüman olmak kolay değildi. İslam'ı savunmak kolay bir şey değildi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Müslümanlara yapılan baskıyı azaltmak için, İnsanların Müslüman olmalarına engel olmamaları için bazı kabile reislerine zekat payından vermiştir. Böylelikle Hazreti Peygamber Müslüman olmak isteyen veyahut da Müslüman olmuş olan, İslamiyet'i benimsemiş olan kişilere eziyet edilmesini, onlara sıkıntı çıkarılmasını böylelikle engellemiş oluyor. Bunlar müellefe-i kulüp, yani kalbi İslam'a ısındırılacak olan kimseler sınıfında yer alıyor. Ve firrikab, ve kölelere de zekat payından ayrılır. Şimdi günümüzde bazı batılıların İslam'a karşı eleştirileri oluyor. Diyorlar ki İslam dini neden köleliği yasaklamadı? Neden köleliği ortadan kaldırmadı? Neden köleliğe müsaade etti? Ve bu şekilde İslam dininin çağ dışı bir din olduğunu, uydurma bir din olduğunu iddia etmeye çalışıyorlar. Oysa dinimize baktığımızda dinimiz köleliği yasaklamanın ötesinde köleliğe engel olan, köleliğe hiçbir şekilde fırsat vermeyen bir düzen getirmiştir. İşte bunların delillerinden bir tanesi de bu. Kölelere özgürlüğe kavuşabilmeleri için dinimiz zekattan pay ayırmıştır. Herhangi birisi özgürlüğüne kavuşmak istiyorsa diğer bütün Müslümanlar ona destek olmak suretiyle onu kölelikten kurtarır zekatla. Bunun yanında bazı kefaretlerde Cenab-ı Allah ceza olarak bir köle azat etmeyi hüküm olarak getirmiştir. Sen işlediğin o kabahati telafi etmek istiyorsan Allah'ın emrine göre köle azat etmek zorundasın. Ve dinimizin getirdiği bu hükümler sayesinde tarihi süreç boyunca otomatik olarak kölelik ortadan kalkmış ve dinimiz özgürlüğe verdiği önemi bir kez daha böylelikle ortaya koymuştur.
Bir diğer sınıf vel garimin ve borçlular. Borçlulara da zekat verebiliriz. Örneğin bir insanın elinde nisap miktarı bir malı vardır. Bunu örnekle ifade edecek olursak, örneğin beş bin euro bir parası vardır, bir malı vardır. Normal şartlarda nisabın üzerinde bir mala sahip olduğundan dolayı bu kişinin zekat vermesi gerekirdi. Ancak eğer borcu varsa borç miktarı onun sahip olduğu maldan çıkarılır. Hesap edilmez. Yani bir insanın beş bin euro parası varsa ve iki bin euro borcu varsa dinimize göre bu kişinin üç bin euro parası vardır. Geri kalan iki bin euro onun değildir. Onu bir an evvel kimden borç aldıysa, kime borçlandıysa ona teslim etmek zorundadır. O yüzden borç miktarı onun malından çıkarıldığında eğer sahip olduğu para nisabın altına düşüyorsa bizim ona zekat vermemiz mümkündür. Yani beş bin euro parası olan bir insanın iki bin euro borcu varsa bu kişinin demek ki üç bin euro parası vardır. üç bin nisabın altında olduğundan dolayı böyle bir insana borcundan kurtulması ve ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için bizim ona zekat vermemiz mümkündür. Elinde para olsa dahi o para onun sayılmıyor. Başkasının parasını tutuyor ve bir an önce vereceğinden ötürü nisabın altına düşecek. Nisabın altına düşeceği için zekata hak kazanacaktır. Ancak burada alimlerimiz bazı teferruatlara da dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. Onlardan bir tanesi israf nedeniyle borca girmiş olan bir insana zekat verilmez. Adamın borcu var ama İsraftan dolayı borcu var. Evinin eşyalarını değiştirmek gerekmediği halde değiştiriyor. Daha lüks olsun diye daha pahalısını alıyor ve böylece borca giriyor. Böyle bir insana zekat veremeyiz. Çünkü borçlanmıştır. Ancak keyfi olarak borçlanmıştır. İhtiyacı olduğundan dolayı değil, gerekli olduğundan dolayı değil, sırf daha lüks bir hayat yaşamak istediğinden dolayı borçlanmıştır. Böyle bir insana zekat vermemiz mümkün değildir. Bir diğer husus, haramlara bulaşmış olan ve bundan dolayı borçlu olan bir insana da zekat verilmez. Örneğin kumar alışkanlığı vardır. Kumardan dolayı borçlanmıştır. Böyle bir insana zekat vermemiz mümkün değil. Ancak samimi bir şekilde tevbe etmiş, samimi bir şekilde pişman olmuş, bir daha haramlara bulaşmamaya karar verdiyse, kendisine yeni bir sayfa açtıysa, o zaman onun o pislikten kurtulması için Müslümanların ona zekat vermesi mümkündür. Çünkü onun hayatını kurtarıyoruz. Hem dünyasını hem ahiretini biz kurtarmış oluyoruz. Çünkü yaptığı hatadan pişmanlık duymuştur.
Aziz Efendi, demin dediğiniz beş bin eurodan iki bin eurosu borçluysa iki bin eurosunu verecek.
Evet.
Fakat burada çok kişi bunu biliyor, hani kırkta bir diye zekat veriliyor. Bunu biraz izah edebilir miyim? Çok kişi bunu bilmiyor. Çok kişi duyuyorum. Hani ben lazım kırkta bir. kırk bin euro olursa bin euroyu zekata vereceğim. Eğer beş bin euro olursa iki bin eurosu borcu varsa üç bin kalıyor.
Evet.
Buna zekat düşüyor mu diye bazıları bunu bilmiyor.
Evet, onu biraz evvel söyledik.
Bunu biraz izah edebilir misiniz?
Nisap miktarı malı olmayan bir insanın zekat vermesi gerekmiyor. Nisap, bunu müftülüğümüz Ramazan ayında açıklıyor. Nisap altına göre değişebiliyor. Geçen sene farklı bir rakam, bu sene farklı bir rakam, önümüzdeki yıl farklı bir rakam olabilir. Burada önemli olan altındır. Altın fiyatı ne kadarsa nisap da ona göre değişir. Bizim nisabın altında bir paramız varsa bize zekat düşmez. Allah belli bir yere kadar, yani nisaba kadar bir insanın malına dokunmuyor. Çünkü her an ona gerekebilir. Temel ihtiyaçlarını karşılaması için her an ona ihtiyaç duyabilir, o paraya ihtiyaç duyabilir. O yüzden nisaba kadar olan miktarı Allah zekata tabi tutmuyor. Nisabın üzerine bir insan geçtiği takdirde O zaman malının kırkta birini zekat olarak vermek durumundadır. Nisabın üzerindeyse. Tabi burada dikkat etmemiz gereken farklı hususlar da var. Zekat illa Ramazan ayında verilmesi gereken, yerine getirilmesi gereken bir ibadet değildir. Esasında herkesin zekat verme tarihi farklıdır. Çünkü herkesin çalışmaya başladığı, kazandığı, mal mülk edindiği tarih farklıdır. Kimisi zekatını Muharrem ayında vermelidir. Kimisi Safer ayında vermelidir. Kimisi Recep ayında, kimisi Şaban ayında. Böylece dinimizin getirdiği sistem sayesinde senenin her anında, her ayında, belki de her gününde muhtaç olan, fakir olan insanlar koruma altına alınmaktadır. Biz sevabı daha çok olsun diye Ramazan ayına erteliyoruz ama aslında fakirin hakkını biz erteliyoruz. Dolayısıyla eğer bildiğimiz fakir bir insan varsa onun ihtiyacını bir an evvel karşılamaya çalışmamız lazım. Ramazan ayı gelsin o zaman veririm demek, sevabı daha çok olur demek yanlıştır. Çünkü biz bu şekilde düşünürken fakir olan bir insanın sıkıntısını biz uzatmış oluyoruz. Onun hakkını ondan gasp etmiş oluyoruz, ona vermemiş oluyoruz. Dolayısıyla fakir varsa etrafımızda bir an bile kaybetmeden ona hakkını teslim etmek zorundayız. Evet. Bir iki husus daha var. Cenab-ı Allah'ın saydığı, hemen onları da kısaca izah edelim. Borçlulardan sonra Cenab-ı Allah diyor ki ve fi sebilillah, ve Allah yolunda olan bir kimseye zekat verilebilir. Bu nedir? Dini için, vatanı için, namusu için savaşmak zorunda olan bir kimseye zekat verebiliriz. İlim öğrenmek için, bilgi elde etmek için başka bir ülkeye, uzaklara veyahut da memleketinde vaktini, zamanını ayıran bir insana biz zekat verebiliriz. Çünkü Hazreti Peygamber buyuruyor ki, ilim öğrenmek için yola çıkan bir insan dönünceye kadar Allah yolundadır. Ve burada ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Allah yolunda olanlara zekat verilebilir.
Günümüzde alimlerimiz daha farklı alanlarda bir caminin inşası için, bir okulun inşası için, bir hastanenin inşası için, yani topluma hizmet verecek bir müessesenin inşası için de zekatın verilebileceğini kabul etmektedir. Böylece Müslümanların başka dışarıdan gelecek bir yardıma ihtiyacı olmaz. Onlar bütün gerekli ihtiyaçlarını kendi kuvvetiyle, kendi potansiyeliyle karşılayabilecek bir güce sahiptir. Ve son olarak Cenab-ı Allah zekatın verilebileceği sınıfları belirtirken yolda kalmış olan kişiyi sayıyor. Memleketinde malı olsa dahi bir insan yolda kaldıysa memleketinde sahip olduğu şeyler dikkate alınmaz. O ihtiyaç sahibidir. Ve ona memleketine dönebilecek kadar veyahut da gideceği yere ulaşabilecek kadar zekat verilebilir. Örneğin yaşanan savaş nedeniyle veyahut da baskılar nedeniyle memleketini terk etmek zorunda kalan bir insan memleketinde mal mülk sahibi olabilir. Ancak o malı mülkü bırakmıştır. Başka bir yere gidiyordur. Başka bir yere gittiğinden dolayı bu yolda kalmış bir insan olarak kabul edilir ve ona zekatımızla bizim yardımcı olmamızı Cenab-ı Allah bu şekilde emrediyor. Değerli kardeşlerim, ezan okunuyor. Şimdi kısaca bir iki noktaya daha temas edeyim ve sohbetimi bitireyim. Biz zekat verirken malımızın eksildiğini düşünürüz. Oysa Mevlana çok güzel bir örnek veriyor. Diyor ki, ekin eken bir insan önce elindeki malı harcıyor. Deposunu, ambarını bitiriyor ekin ekmek için. Ancak sonrasında çok karlı çıkıyor. Zekat da böyledir. Sadaka da bu şekildedir. Önce sen ambarı boşaltmış gibisin, ancak o sana geri döner. Ekin nasıl daha sonra fazlasıyla sana geri dönüyorsa, zekat da o şekildedir. O yüzden zekatlarımızı verirken sıkıla sıkıla, Efendim istemeye istemeye değil, severek, gönülden isteyerek vermeye gayret etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bir ayette sadakaları aldığını ifade ediyor. Biz fakire verdiğimizi zannediyoruz ama Allah ayette diyor ki Allah sadakaları yani zekatları alır. Tevbe suresinin yüz dördüncü ayetinde. Bizim buna göre hareket etmemiz lazım. Aslında verdiğimiz önce Allah'a gider. Ondan sonra fakirin eline ulaşır. Ve ondan sonra da mutlaka tekrar bize geri döner. Bu bilinçle bizim hareket etmemiz lazım. Ve zekat verirken malımızın en iyisinden vermeye çalışmamız lazım. Çünkü o fakirin hakkıdır. Fakirin hakkı olduğu için fakire hakkını en güzel bir şekilde vermek gerekmektedir. Utandırmadan, üzmeden, incitmeden, yaralamadan o yardımı yapmamız gerekiyor. Sonradan asla başa kalkmadan bunu yapmamız gerekiyor. Rabbim inşallah bizlere bu hassasiyeti nasip eylesin. Zekatlarımızı, yardımlarımızı dergâh hizmetinde Rabbim makbul eylesin. Kat kat fazlasıyla bizlere hem bu dünyada hem ahiret hayatımızda bizleri mükafatlandırsın. Gerek namazlarımız, oruçlarımız, zekatlarımız, yaptığımız her bir ibadeti kusurlarıyla beraber, eksiklikleriyle beraber Rabbim dergâh hizmetinde makbul eylesin inşallah. Rıza en lillahil Fatiha.